Hocaefendi'nin Kütüphanesinde kitaplar neden ve nasıl okunur? Hocaefendi'nin Kütüphanesi, muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi anlama ve anlatabilme gayretiyle yola çıkmış bir projedir. Amacımız hiçbir zaman sadece okumanın keyfine varmak, ondan kalacak lezzetle yetinmek olmadı. Bunun yanında belirli bir farkındalık ile okumayı alışkanlık haline getirmek, sistemli okuyabilmek, yetiğini bulma çabasıyla okumak ve okutmak oldu. Hocaefendi'nin Kütüphanesinde biliriz ki her eserinde hocamız kimlerden bahsetmiş, haklarında ne demiş, hangi eserlerden atıf yapmış, kaç tane keşkesi satır aralarına saklanmış, kaç tane hayali ve bizler için hangi hedefleri var. İşte bu farkındalıkla okuduğumuz bütün kitaplarda bir arayış içerisinde olduk ve bulduklarımızı da sonraki yapılacak çalışmalara kaynaklık teşkil etsin diye kaydettik. Hocaefendi'nin Kütüphanesinde Derin Müslümanlık kitabını nasıl okuduk? Gülen'in Derin Müslümanlık eserini okurken diğer bütün eserlerinde de yapılan kodlama çalışmasını yaptık. 540 satırlık kodlama çalışmamız sonucunda Hz. Ebubekir'den Bediüzzaman'a, Niyazi Mısri'den Harun Reşit'e, Mevlana'dan Yunan filozof Epiktetos'a, Necip Fazıl'dan Şeyhülislam Yahya Efendi'ye, Firdevsi'den İmam Rabbani'ye toplam 317 isim atfı, İmam Gazali'nin İhya-i Ulumiddin eserinden Bediüzzaman Said Nursi'nin risalelerine, Hazreti Mevlana'nın Mesnevisi'nden Deylemi'nin Firdevsül Ahbar'ına kadar toplam 21 eser atfı tespit ettik. Çocukken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyasında görmek için 2000 defa Nasr suresini okuyup uyuduğunu, not aldığı kağıtları çöpe atmaya kıyamadığı için bir değirmen bulup öğüttükten sonra onları toprağa gömdüğünü, annesinin kendisine hep Hacı Efendi diye, kardeşlerinin ise birbirlerine Efendi diye hitap ettiklerini okumalar sırasında yapılan biyografik taramalarda tespit ettik. Kalp ve ruhun derece-i hayatına yükselme, kalbin zümrüt tepelerinde temaşa etme hedefimizi, zihin kirliliklerimiz sebebiyle duyduğu üzüntü ve endişelerini, hem duanın hem de istiğfarın tiryakisi haline gelmemiz gerektiğini, kabiliyet ve istidadı ölçüsünde her bir ferdin önüne arifi billah olma yolu açılarak farklı görmesi ve farklı düşünmesinin temin edilmesi gerektiğini, yalanın revaç bulduğu günümüzde doğruluğu taç kabul edip başımızda taşımaya ve onu namusumuz gibi korumaya mecbur olduğumuzu, öyle ümit ediyorum ki hayatlarını başkalarını yaşatmaya adamış günümüzün kara sevdalıları hep severler, sevilirler ve herkese şefkatle muamele ederler temennisini de bu satırlarda keşfettik.
Terbiyemizi ve üslubumuzu her zaman korumamız gerektiğini, bizim milliyetçiliğimizin amelden uzak nazari milliyetçilik değil, ameli millilik olması gerektiğini, rıza-i ilahi kazanma ve nam-ı celil-i ilahi ilan etme adına gösterilecek hırsın caiz bir hırs olduğunu, her durumda laubaliye düşmemek ve kazanç yolunu hüsranlarla karartmamak için havf ve reca dengesini gözetmemiz gerektiğini, tarafgirliğin, aidiyet mülahazasının ve cemaat enaniyetinin önemli bir körlük sebebi olduğunu, hüsnü zan ve adem-i itimat disiplini içerisinde hareket etmemiz gerektiğini, işi son nefesimize kadar ihlas ve samimiyetle götürebilmek adına beklentisizlik hali ve fedakarlık anlayışının çok önemli ve hayati dinamikler olduğunu, ahlak-ı âliye-i İslamiye'nin gönüllerimizde kök salmasının büyük ölçüde fertlerdeki ihsan şuurunun geliştirilmesine bağlı olduğunu bir kere daha okuduk ve aşk-ı iştiyakımızı tazeledik. İşte Hocaefendi'nin Kütüphanesinde Derin Müslümanlık kitabı böyle okundu. Bize emanet edilmiş bilgiler olarak gördüğümüz bütün bu tespit ve kayıtları her birini kendi alanında yapılan ve yapılacak olan projelere kaynaklık etmeleri için muhafaza ediyor ve çalışmak isteyen herkese kapılarımızı açık bırakıyoruz.